Solo Leveling Arise serisinde artifactları inceleyeceğiz bugün. Yani şu Hard Leather Helmet'ten başlayıp şuraya kadar inceleyeceğiz. Sonraki gelenlerde zaten yeni gelen oldukları için bunlar falan, bunları sonraki videoda incelerim gibi. O nedenle öncelikle başlayalım şimdi şu artifact'tan. Hard Leather Helmet. Ne diyor? İki parçası takılıysa kullanıcı critical hit rate'i %8 artar diyor. 4 parça takılıysa da critical hit damage'in %32 artar diyor. Yani crit vurduğun hasarın %32 ekstradan vurmuş hali yani. Ardından şimdi diğer malzemeye geçiyorum. Ne diyor? Solid analiz seti. Yani iki parça takılıysa kalkan kırma efektinin %15 artıyor. 4 parça takılıysa da when attacking enemies that have elemental weakness. Yani bu karşındaki düşman ateşse sen de suysan, yani elemental weakness olduğu için kalkan kırma efektin %30 artıyor demek oluyor bu. Sonrasında ne diyor burada? Palace Guards Helmet. İki parça takılıysa kullanıcının kalkanı yani %30 artıyor diyor. Shield efekti, hani bazı karakterler kalkan açıyor ya. 100 açıyorsa %130 açıyor şeklinde. 4 parça takılıysa da when a team member including user, ya kullanıcı da dahil takım arkadaşlarından biri kalkan aktif ettiğinde diyor. It increases their individual damage, yani hasarı %10 artar diyor onun 10 saniyeliğine de. Sonra Cleric Hat. Gelelim buraya şimdi. Ne diyor? Kullanıcının canını %8 arttırır diyor HP'sini. 4 parça takılıysa da kullanıcının can yenilemesi %8 artar diyor. Increase the damage of the team member with the highest total power %8. Yani takımının diyor toplam gücü diyor değil mi orada? Increase the damage of the team member with the highest total power %8. %8 artıyormuş orada takım toplam gücü. Team member. Buna böyle bir şapka. Holy Hat. Burada. Bu da aynı şekilde %8 can şeyini arttırıyor. HP'sini. Aslında bazı karakterler HP'den aldığı için ya iki tane bundan iki tane de diğerinden taksan %16 HP arttırabilirsin. Farklı farklı build'ler çıkabilir aslında. 4 parçasında diyor ki kullanıcının hasarı %8 düşer ama takım arkadaşlarının hasarı %8 artar diyor. Bu parçada. 4 parça takılıysa tabi.
Gelelim şimdi Almighty Kargalgan's Hat. Ne diyor? İki parça takılıysa kullanıcının ultimate skill hasarı, yani ultisinin hasarı %25 artıyor diyor. 4 parça takılıysa da ultimate skill cooldown %40 azalır diyor. Yani ultiyi kullandık. Onun şey dolma hızı %40 azalıyor. Yani daha seri ulti doldurursa bazı karakterler daha seri ulti kullanabilir bu şapkayı kullanırsa. Gelelim Black Lions Helmet. İki parça takılıyken kullanıcının hasarı %5 artıyor. 4 parça takılıyken ise şey yapıyor diyor. Kullanıcının defansının %18'ini yok sayar diyor. Burada. Dragon's Knight Helmet'te de diyor ki kullanıcının basic atağı %18 artıyor diyor. Yani basic atağı söylemiştim. Bazı skill'lerde basic falan yazıyor ya. Onlar. 4 parçada ise kullanıcının core atağı %18 artıyor. And when an attack hits charges core gibi. Yani saldırı etkin olduğunda da diyor ulti dolum oranları yani 60 artıyor. Core Gauge dediği ulti dolma şeyi diye biliyorum. Yanlış biliyor da olabilirim. Şimdi Destroyer setinde de diyor ki yani Power Gauge Acquisition Rate %20, yani ulti dolum oranı %20 artar diyor. Burada. Core Gauge dediği o zaman başka bir şey. Ya bazı skill'ler çünkü core vuruyor. Onun şeyi olabilir. Yani dört parçada da diyor ki savaş başladığında diyor kullanıcının ulti dolum oranı %50 and the increase user takım arkadaşlarında %20 olmak ihtimalle artar diyor. Onunla bu parçada. Yani direkt %50 ulti ile başlıyorsun. Yani şeyde takım arkadaşlarında %20 ile başlıyor. Şeye girdiğinde diyor. Direkt savaşa girdiğinde. Gelelim şimdi şuna. Crimson Knight Helmet. Diyor ki kullanıcının defansı %4 artar diyor iki parça takılıysa. 4 parça takılıysa da when the user attacks hit their attacks and defense increase %3. Yani saldırdığında diyor kullanıcının hasarı ve defansı %3 artar 8 saniyeliğine ve 8 kere de stacklenir diyor. Yani %24'e kadar çıkıyor bu. Cooldown'da 0.5 saniye. İyi. Gelelim Merry Winter Hat. Burada da diyor ki kullanıcının şeyine ata ve defans %4 artar. 4 parçada da ise aynı şekilde deminki özellikler aynısı.
<laughs> İnanılmaz. Arkadaşlar bir konuştum da. Burada da zaten demek ki şeyin adını sen söyle. Şunun özelliklerinin aynısını burada da veriyor. Bunlar genelde etkinlik şeyleri oluyor. Aynı özellikle beraber kazanabiliyorsun kolay bir şekilde diye bunları eklemişler böyle malzemeleri. Bu da aynı şekilde etkinlik. Yani bu da şunu veriyor. Bunun özelliği mi? Ha bak, crit rate'in %8, crit damage %32. Bunlar genelde etkinlikler yani. Şimdi şu 3 parçaya bakacağız. Bunlar önemli. Çünkü bunlar şeyden falan düşüyor. Güzel yani. 8 parça direkt bu setler. Hoşuma giden setler bunlar. Ama şunları da merak ediyorum yani yeni gelen setlerden. Şunlar da fena olmayabilir aslında. Onları da sonraki videoda inceleyeceğiz. Şimdi Burning Helmet'e gelelim. Burning Curse. Ne diyor? İki parça takılıysa Curse efektini uygularım. Increased damage taken. Alınan hasar %20 artıyor. Verilen hasar %10 artıyor ve her saniye 0.1 hasar artışı sağlıyor. 100 kere de stackleniyor diyor burada. Sonrasında 4 parçada ise Curse efektin Enhanced Curse'e dönüşüyor. Alınan hasar %20, verilen hasar %20. Her saniye %0.1 hasar artışı sağlarım diyor. Zindanda bir kereliğine geçerli olmak üzere canın %25'e düşerse canın %25'ini yenilerim diyor burada. 8 parçada ise alınan hasar %20, verilen hasar %30 ve her saniye 0.2 hasar artışı sağlıyorum diyor. Yani 100 kere de şey yaparım diyor, stacklenirim diyor. Ona göre şey yaparsınız zaten. Bu önemli yani. Bu Curse seti bayağı hoşuma gidiyor. Şimdi Curse seti böyle. Gelelim şimdi Burning Helmet of the Greed bu sete. Ne diyor burada? İki parça takılıysa yani break damage'i vururum diyor. Yani Applies the Greed efekti. Bu da ne diyor? Kullanıcının critical hit rate'ini %1 arttırırım. 10 kere stacklerim diyor bunu. 1.5 saniyede şey var. Her 1.5 saniyede bir %1 artıyor. 10 saniye yani 10 kere stacklenene kadar. Yani 4 parçada ise Greed efektin şey yapar diyor. Effect 10 times it change Enhanced Greed'e dönüşür diyor yani şu efekti. Burada da diyor ki kullanıcının ve takım arkadaşlarının yani increase and their team members critical hit rate'i %10, hit damage'i %15 artar diyor. Greed becomes unavailable. Yani şu efekt silerim diyor. Onun yerine sana Enhanced Greed'i veririm diyor.
4 parçada. 4 parçanın özelliği de böyle. 8 parçanın özelliği ise when the attacking enemies elemental weakness, yani söylemiştim ya, şu elemental weakness efekti veriyordu şu. Bu efekti 8 parçalık şeye de getiriyor. Yani şuna. Karşındaki düşman şeyse, yani suysa, sen de ateşse mesela, elemental weakness'ın var ya, ona göre işte %30 ekstradan hasar vuruyorsun. Kırma hasarı. Ve Greed efektinde Burning Greed'e dönüşüyor Enhanced Greed efektin. Ekstradan da diyor ki kullanıcı ve takım arkadaşları crit hit rate'i %15 artar diyor. Crit hit damage'i %30 artar diyor. Ardından da zaten ha, şunu sildim diyor. Burning Greed'i aktif ettim diyor burada da. Gelelim şimdi son şeyine bu videonun. Burning Helmet of Burning Blessing seti yani. Ne diyor burada? İki parça takılıysa Blessing efekti uygularım diyor. Themselves and team members. Hem kendisi hem de takım arkadaşlarına uyguluyormuş. Kullanıcının şey diyor, hasarını %8 arttırırım diyor. Yani hem bu hem de takım arkadaşının %8 hasar artışı sağlıyor yani bu. 4 parçada ise Blessing efektini siliyorum. Enhanced Blessing'e dönüştürüyorum diyor burada. Orada ne yapıyormuş? Kullanıcının increased damage yani verilen hasarı %10 artar. Yani %8'de %10'a çıktı. And recovers their HP by HP 0.2. Her saniyede şey yaparım diyor. Can yenilerim 0.2. Yani canı ne kadar yüksekse o kadar iyi yani bu seti takanları. Çünkü her saniye 0.2 can iyileştiriyor. 10 saniye üstünde kalıyor ama. 25 saniye duration cooldown'u var ya. 10 saniye kullandıktan sonra 25 saniye bekliyorsun. Ondan sonra bir daha 10 saniye kullanıyorsun. Bu şekilde çalışıyor sanırsam. 8 parçada ise diyor ki Enhanced Blessing efekti Burning Blessing'e dönüşür diyor. Burada da diyor ki kullanıcının hasarı %20 artar ve her saniye 0.2 can yeniler diyor. Cooldown 25 seconds, duration 20 seconds. Yani bu önce kullanıyorsun, sonra cooldown'a giriyor bittikten sonra sanırım 25 saniye. Ardından bir daha 20 saniye duruyor. Ya da işte kullanırken de cooldown'a giriyor mu? Ondan emin olamadım. Muhtemelen giriyor diye tahmin ediyorum da. Giriyorsa yani her 5 saniyede full aktifsen çok iyi olur yani. Bu setle. Muhtemelen öyle değildir de. Tamam.
Bu sette böyle. Diğer videolarda ise şu setlere falan geçeriz. Yeni gelen setlere. Hangileri? Şu, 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 şu. Şu dördünü inceleriz. Bunlar yeni geldi çünkü. Ardından core'ları morları inceleyeceğiz. Tamam. Bu videoyu ben burada sonlandırıyorum. O zaman diğer videoda görüşmek üzere.